Olayla alakalı aile bize başvuru yaptığında anne beyanlarını hala tekrarlıyor. Kız çocuğunun okul üniformasıyla olduğunu, üzerinde okul araç gereçlerinin, e, materyallerinin bulunduğunu, kırtasiye eşyalarının olduğunu, o şekilde Sur ilçesinde yaşayan arkadaşını ziyaret ettiğini ve sokağa çıkma yasağında yasağı dolayısıyla bir daha ilçeyi terk etmediğini e, beyan ediyor. Yani çocuğu düzenli olarak okula gidip gelen, eğitim hayatını sürdüren, ailesiyle birlikte yaşayan bir çocuk. E, aslında klasik anlamda e, baktığımızda hepimiz gibi yaşamını sürdüren bir insan, hatta on yedi yaşında bir çocuk. Dosyada savcılık tarafından çocuğa örgüt üyesi muamelesi yapıldığını, bu sebepten takipsiz kararı verildiğini biliyoruz. Ama biz e, olaydaki elimizdeki somut veriler, somut deliller, ailenin beyanları, çocuğun düzenli olarak okula gidip gelmesi, tüm bu hususları birleştirdiğimizde çocuğun örgüt üyesi olarak değerlendirilemeyeceğini, çocuğun okul hayatını sürdüren alelade bir vatandaş olduğunu biz beyan etmek istiyoruz. Velev ki ol, olmadığını kabul etmekle beraber, velev ki örgüt üyeli, üyesi şeklinde değerlendirilse bile kolluk görevlilerinin e, sorumlu olduğu yasa maddeleri vardır. Yani o kişiyi eğer suç işlediğini iddia ediyorsa bir kişinin, o kişiyi başkaca şekilde eğer gözaltına alabiliyorsa, tutuklayabiliyorsa, onu eylemini yapamayacak düzeye get- şekilde şekile getirebiliyorsa, orada e, yaşam hakkının ihlali başvurulacak bir yöntem değildir. Dolayısıyla burada e, biz o olay anında, çocuğun yaşamını yitirdiği anda polisin hangi tür yöntemleri kullanıp bir neticeye ulaşmadığını, çocuğun o an nasıl bir e, kamu görevlilerine e, tehdit teşkil ettiğini bu konuda kafamızda inandırıcı, önümüzde somut bir delil yok. Dolayısıyla biz e, bu konuda savcılık e, dosyasına yansıyan e, kolluk birimlerinin beyanlarını da e, biz gerçek bulmuyoruz. Maddi gerçeği ortaya çıkarmaktan uzak olduğunu düşünüyoruz. Ve aslında bir cezasızlık politikasının yine bir ayaklarından biri, bir benzeri bu dosyada karşımıza çıkmış oluyor. Sivil insanların ölümüne sebep olmuş olan, e, olunmuş olan bir dosyada etkili bir soruşturmanın yürütülmediğine biz tekrardan tanıklık etmiş oluyoruz. Eğer kolluğun öyle bir e, görüşü varsa olayla alakalı bir tutanak olması gerekiyor. İşte şu tarihte, şu saatte, şu kişilerin tarafımıza şöyle bir saldırı yaptığı somut olarak tespit edilmiştir. Bunu de- destekleyen delilleri de dosyaya konur. Onun ötesinde o şahısları alıkoymak, gözaltına almak, tutuklamak, başkaca yaşam hakkına zarar vermemek, öncelikle yaşam hakkına zarar vermek üzere onları o eylemleri yapmaktan alıkoyacak kolluk faaliyetlerde bulunur. Eğer bu faaliyetler neticesinde bir sonuca ulaşamazsa ve üzerlerinde somut ve anlık henüz bir tehdit varsa, tüm bunları ben söylerken kolluğun beyanını bir anlık doğru kabul edersek diyorum. Yani çocuk eğer örgüt üyesi şeklinde değerlendiriliyorsa bile diyorum.
Öyle bir yöntem izlemesi gerekiyor. Dolayısıyla biz somut olayda, e, dosyada da öyle bir tutanak olmadığını görüyoruz. Yani olay anına ilişkin nasıl bir e, anda, hangi faaliyet içerisindeyken çocuğun yaşamını yitirdiğine ilişkin herhangi bir bilgi, bulgu da söz konusu değil. Dolayısıyla açıkçası burada çocuk, e, öncelikle biz çocuğun e, sivil bir vatandaş olduğunu, yaşam hakkının ihlal edilmiş olduğunu, e, öte yandan çocuk kolluk beyanına biz e, güvenerek çocuğun örgüt üyesi olabileceğini bir an düşünsek bile yine onun e, yol ve yöntemleri söz konusu. Dolayısıyla bu anlamda soruşturma aşamasında etkisiz yürütülen bir e, süreç ve takipsizlikle sonuçlanan bir soruşturma dosyası var. Ne yazık ki Anayasa Mahkemesi de e, dosyayı ele alıp değerlendirdiğinde biraz savcılık makamıyla benzer e, bir kanaatte olduğuna biz e, tanık olduk. E, Anayasa Mahkemesi de biraz savcılık gibi çocuğun örgüt üyesi olduğuna ilişkin e, somut deliller olduğunu iddia ederek e, dosyada bizim taleplerimizin ihlal edildiğini beyan ettiğimiz taleplerin aslında ihlal edilmediğini e, belirtti ve dosyada bizim aleyhimize bir şekilde red kararı verdi, başvurumuzun reddine karar verdi. Biz tabii o süreçten sonra e, dosyanın Türkiye'deki tüm yargı yollarının tükenmesi dolayısıyla dosyayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıdık. Çocuk yaşamını yitirdikten sonra resen çocuğun ölümüyle alakalı bir tahkikat yürütülmüyor çünkü zaten beş ay boyunca çocuğun cenazesine ulaşılmış değil. Aile beş ay boyunca çocuğun cenazesine ulaşmış değil. Normalde bir yaşam hakkının ihlaliyle alakalı bir dosyada çocuğun öldüğü an, öldüğü tarih, saate ilişkin veriler olur. Tüm görgü tanıkları, suç şüphelileri hepsi dosya kapsamında ifade ve beyanlarda bulunur. Onun ötesinde imkanlar ölçütünde olay yerinde keşifler yapılır. Olayın ne şekilde meydana geldiği e, netleştirilmeye çalışılır. Olayla alakalı e, bütün deliller toplandıktan sonra savcıda oluş, savcılıkta oluşacak kanaate göre dosya e, ilgili mahkemeye iddianame hazırlanarak gönderilir. Şimdi soruşturma dosyasında bu aşamaların hiçbiri yok. Yani ne bir şüphelinin e, beyanı alınmış, ne dosyada bir şüpheli var. Dosyada hiçbir şüpheli yok. E, ne bir tanığın dosyada beyanı alınmış diyebiliyoruz. E, dolayısıyla dosyada olayın, maddi gerçeğin ne şekilde cereyan ettiğine ilişkin hiçbir bilgi yok. Rozer'in sivil bir vatandaş olduğunu ailesi beyan ediyor. Biz de o kanaatteyiz, o görüşteyiz, on yedi yaşındaki bir çocuk. Ama savcılık eğer Rozer'in bir örgüt üyesi olarak değerlendirmekte ise en azından bu yönlü dosyaya e, olay anını en azından tutanağa bağlamış bir şekilde bize bunu soruşturma dosyasına koyarak bu konuda bize de e, bunu paylaşabilirdi. Bunu biz de görüp belki ona göre bir e, o Belgelere itibar edilip edilmeyeceğine ilişkin biz de kendi savunmalarımızı, kendi yazışmalarımızı dosyayla sürdürürdük. Ne yazık ki dosyada öyle bir e, kapsamlı bir araştırma, etkili bir soruşturma söz konusu olmadı. Dosya birçok benzer dosya gibi bu şekilde sonuçlandırıldı. Anayasa Mahkemesi kararı bizim aleyhimize geldikten sonra yasal süresi içerisinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurduk. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de A İ H M'e başvurduğumuz e, ihlal iddialarıyla başvurduk. Yaşam hakkı ihlali, işkence ve kötü muamele yasağının ihlali, aile ve özel hayatın e, hayata saygı maddelerinin ihlali, e, onun dışında eşitlik, anayasanın ve A H İS'in ilgili eşitlik ilkesinin ihlali e, iddialarıyla biz başvurduk. Biz e, bahsettiğimiz tüm bu maddelerin ayrı ayrı ihlal edildiğini, süreçte etkili bir soruşturma yürütülmediğini, birlikte aynı zamanda ailenin, e, mağdur olan ailenin etkili başvuru yollarının e, ihlal edildiğini, önünün alındığını biz beyan ettik. A İ H M dosyaları biraz daha uzun sürebiliyor. Yani biz çok öngöremiyoruz. Bir iki yıl, birkaç yılda bir netice gelebileceği gibi bu daha uzun yılları da alabiliyor. Tabii artık biz süreci A İ H M boyutuyla takip edeceğiz. Gelen yazışmalara göre biz kamuoyunu da bilgilendireceğiz. Ee, bu sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız. Tüm bu olaylarda ortak nokta, eğer e, olayda kolluk olayın faili ise veya kolluk görevlileri şüpheli ise olayla alakalı biz yürütülen soruşturmaların çok etkili olmadığını, maddi gerçeği ortaya çıkarma çabasından uzak olduğunu, failin e, yargılanmasının e, önüne geçilmeye çalışıldığını ya da e, failin eğer bir ceza alacaksa bu cezanın en düşük e, en düşük seviyeden olmasına özen gösterildiğini, dolayısıyla cezalandırılmayan faillerin buradan bir cesaret kazandığını, bu cesaretle bu tür fiillerin zamanla arttığını, sistematik bir hale geldiğini ve bu döngünün sürekli olarak kendini yenilediğini, bu mekanizmanın bu şekilde canlı tutulduğunu, bir tarafta mağdur edilen yurttaşların, yakınlarını kaybeden yurttaşların ya da yaralanan yurttaşların e, o içinde bulundukları mağduriyetlere gösterilmeyen özenin faillerin beraat almaları konusunda çok ciddi bir şekilde gösterildiğini, o özenler, özenin, o e, e, çabanın daha çok faillerin aklanması ve failler lehine bir cezasızlıkla sonuçlanması şeklinde cereyan ettiğini biz e, tanık oluyoruz. İ H D olarak biz bununla alakalı uzun yıllardır çaba ve çalışma içerisindeyiz. Sivil can kayıplarına sebep olan, e, haksız yere e, bir yurttaşın yaralanmasına, işkence görmesine veya hayatını kaybetmesine sebep olan bütün faillerin, e, bütün bu suç içerisinde olan kamu görevlilerinin tespiti, açığa çıkarılması, cezalandırılması için uzun yıllardır çalışıyoruz ve bu çalışmamızı sürdüreceğiz.
E, İ H D cezasızlık politikasını uzun bir süredir gündemine alan ve bu gündem doğrultusunda her boyutuyla çalışmalar yürüten, hem adliye boyutuyla hem aktivizm boyutuyla bunun çalışmalarını yürüten bir kurum. Bundan sonra da çalışmalarımız sürecektir. Cezasızlık politikası artık bizim kaderimiz değildir. Cezasızlık politikası yıllardır bu halkın başına bela olmuştur. Çok büyük mağduriyetlere sebep olduğu gibi bu mağduriyetlerin cezasızlıkla alınan cesaretle, kolluk görevlileri tarafından edinilmiş olan cesaretle sürekli olarak kendini tekrarlayan, yenileyen, yeni mağduriyetler getiren ve her defasında bu mağduriyetlerin bir öncekinden daha büyük olmasına yol açan ve bir türlü önü alınmayan bir sistem olduğunu görüyoruz ve bu sistemin artık e, ifşa edilmesi gerektiğini, teşhir edilmesi gerektiğini, bu sistemin artık e, çürümüş bir sistem olarak artık e, tarihte bir daha önümüze çıkmaması gerektiğini beyan ederek bu yoldaki mücadelemizi sürdüreceğiz.